24 yaşında genç bir içerik üreticisi, adı Doğukan Buny. 2021'de YouTube'a adım attı. İlk videoları küçük bir kitleye ulaştı. Ama o hiç pes etmedi. Düzenli içerik üreterek kısa sürede binlerce kişiye ilham kaynağı oldu. Ve hayatında aile sorumluluğunu omuzlarına aldı. Onları geçindirebilmek için internet üzerinden başkasının oyun hesaplarıyla oynayarak para kazandı. Zorlukların içinde bile çocuklara da yetişkinlere de her zaman iyi bir örnek oldu. Bugün Instagram ve TikTok'ta yüz binlerce takipçisi var. Onu izleyen gençler sadece eğlenmiyor. Aynı zamanda çalışmanın, sabrın ve inancın gücünü görüyor. Dogukan Buny sadece bir fenomen değil, hayallerini gerçeğe dönüştürürken arkasında ilham alan bir nesil bırakan güçlü bir genç.